Hocam ben yüzük takmayı çok seviyorum. Erkeğin yüzük takmasında bir problem var mıdır?
Hanefi kaynaklarında erkeğin yüzük takması ile alakalı kitaplarda şu şekilde geçer. Erkeğin altın yüzük takması hususunda Allah Resulü sahabe-i kirama şu şekilde buyurmuştur. Sahabe nehani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem anit takattum bil zeheb. Allah Resulü beni altın yüzük edinmekten nehyetti buyuruyor sahabe. Başka hadis-i şerifte Müsned Ahmet bin Hanbel'de geçer. Allah Resulü ipekle altını gösterip bu iki şey benim ümmetimin erkeklerine haram, benim ümmetimin kadınlarına helaldir buyurmuştur. Bundan dolayı altının yüzük dışındaki istimalinin, takı olarak istimalinin Hanefi mezhebinde haram olduğu gibi yüzükte de aynı şekilde istimali haramdır, caiz değildir. Yüzük dışında ise eğer yüzük altın dışında ise, eğer gümüşten yapılıyor ise bu durumda Hanefi mezhebinde gümüş yüzüğün takımı her ne kadar bugün bazıları tarafından karıştırılsa da yüzük takmak Hanefi mezhebinde sünnet değil, mübahtır. Yani tıpkı yeme içme gibi meşru olan bir şeydir. Yoksa Allah Resulü'nden veya sahabe-i kiramdan bunun yapılmasına dair bir teşvik veya bir devam söz konusu değildir. Hanefi mezhebinde müftabih olan görüş budur. Bundan dolayı Mahmud Efendi Hazretleri yüzüğü evlilik ilk aşamalarında takımını şey yapıp daha sonraki dönemlerde fazla tavsiye etmemektedir. Takana haramdır demez ama ilk dönemlerde takılmasını tavsiye etmektedir. Bu gümüş yüzük olsa da böyledir. Çünkü mübahtır. Özellikle birileri bunu sünnet diye yapması bu biraz problemdir fıkhen. Zira yüzükle alakalı gümüş yüzüğün Hanefi mezhebine göre takılmasının caiz olmamasıyla alakalı kitaplarımızda Allah Resulü'nün Bizans veya işte e, İran İran'a işte e, tebliğ için mektup yollayacağı zaman da işte onlara Kayser'e falan işte kelime-i şehadet getirin, Müslüman olun. İşte siz Müslüman olduğunuz zaman da e, ümmetinizin şeydesinde olacaktır şeklinde. Onun için mektubu yazdırdı. Sonrasında sahabe-i kiram Allah Resulüne, ey Allah'ın Resulü, şimdi mektubu yazdınız ama sizin kim olduğunuzu bilmeyecekler. Siz kimsiniz? İlla bir mühür gerekir. Devlet erkanı bundan anlar deyince kitaplarımız işte İttehaze Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hatemen min verakin. Gümüşten bir yüzük edindi. Sonrasında Allah Resulü'nden sonra bu yüzük Hazreti Ebubekir'de, sonrasında Hazreti Ömer'de, hilafet döneminde, sonrasında Hazreti Osman döneminde şey oldu. Daha sonrasında Hazreti Osman döneminde de kuyuya düştü ve kayboldu. Allah Resulü'nün bu şekilde e, devlet işlerinin işte idaresi için veya mühür olarak yüzük kullandığı e, kitaplarımıza geçmektedir.
Diğer hadis-i şeriflerde de Allah Resulü'nün e, sahabe-i kirama gümüşten yüzük edinmesini söylediği ve bunun da bir miskali aşmaması gerektiği rivayet edilmektedir ki Muhittil Burhani'de de bu şekilde geçmektedir. Muhit sahibi buna dair rivayetleri yapar. Şimdi bu rivayetler neticesinde Hanefi kitapları da meseleyi şu şekilde incelemişlerdir. Gümüş yüzük eğer Allah Resulü ve daha sonraki Hulefai Raşidin gibi kadılık, devlet erkanı gerekli olan bir vazife ise bu durumda kullanımı sünnettir. Çünkü onlar bu minvalde ve bu sahada kullandılar.
Mühür olarak kullanımı sünnettir diyebilir miyiz böyle hocam?
Mühür olaraktır evet. Tabi denilebilir. Çünkü onların ihtiyacı binaen kullanılıyordur. Ama bunun dışında bir bireyin kullanması sünnet değildir. Hanefi mezhebine göre mübahtır. İkinci olarak Muhittil Burhani'den yapılan nakilde ise Muhittil Burhani sahabe-i kiramın Allah Resulü'nden şu naklini yapar. Gümüş yüzük edin ve o bir miskali geçmesin. Gümüş yüzüğün Hanefi mezhebine göre bir miskali de geçmemesi gerekir. Bir miskal bugün ne kadardır? Allah Resulü döneminde ağırlık ölçüsü habbelerle, buğdaylarla yapıldığından dolayı o habbenin hangi beldeye ait olan veya hangi işte kabuklu mu, kabuksuz mu, işte, işte başında şeyi var mı yok mu hilaflı olduğundan dolayı otomatikman günümüzde ağırlığa da ağırlığın ne olduğuna dair e, hilafa sebep oluyordur. Miskalle alakalı bazı rivayetlerde dört nokta iki gram, bazı rivayetlerde dört nokta altı dört nokta sekiz vardır. Yani bir miskal gümüş işte dört nokta ikiden başlar dört nokta altıya kadar gider. Ee, burada vatandaşın yapması gereken hilaftan sakınıp işte dört nokta altıdan ötesine e, tercih etmemesi gerekir. Eğer ondan ötesine gidilecek olursa Hanefi mezhebine göre tahrimen mekruhtur. Bundan dolayı, yani bu demiş olduğumuz şeylerden dolayı Hanefi mezhebinde erkeğin altın takı takması, altın yüzük takması haram. Gümüş yüzüğü takması mübah. Ee, ancak gümüş yüzükte yine bir miskal dört nokta iki ile dört nokta altı arası olacak. Ötesi mekruh. Üçüncü olarak da gümüşün dışındaki takılar ise Hanefi mezhebinde hangi cins olursa olsun, hangi maden olursa olsun gümüşün dışındaki takılar ve kadınlar için de altın ve gümüşün dışındaki takılar Hanefi mezhebine göre caiz değildir. Bu takı ister demirden olsun, bakırdan olsun, işte pirinç maddesi denilen madde var kitaplarda. Şu anda aynı şekilde şey oluyor. Pirinçten yapılmış olsun. Neden yapılırsa yapılsın mekruhtur. Takım Hanefi mezhebine göre caiz değildir. Zira İmam Muhammed Kitab-ül Asıl'da Allah Resulü'nden şu rivayeti yapar. Sahabe-i kiramdan bir tanesi bir gün pirinçten yüzük taktı.
Pirinçten yüzük takınca, taktığını görünce Efendimiz ona dedi ki, seni senden müşriklerin kokusunu alıyorum buyurdu. Zira müşrikler İslam'la şeref, e, İslam'dan önce ne yaparlardı? Put yaparlardı. Putu yenilecek maddelerden yaparlardı. Acıkınca da yerlerdi. Pirinç de sonuçta yenilmesi durumu, yenilme ihtimali olduğundan dolayı bu şekilde putperestlere ait olan bir şeyden yüzük yapmasından dolayı Efendimiz onu nehyetmiştir. Daha sonrasında başka bir sahabeyi Allah Resulü demirden yüzük taktığını görünce senin sende cehennem ashabının kokusu gelmektedir bende diyor. Zira gümüş takması cihetiyle. Bundan dolayı bu iki rivayet sonrasında İmam Muhammed şöyle bir neticeye vardırmaktadır Kitab-ül Asıl'da. Bu rivayetler neticesinde geçen Allah Resulü'nün kadın erkek ayrım yapmaksızın pirinç ve demirde bütün aleşşumul nehyinden dolayı e, erkeğin gümüş dışında, kadınınsa altın ve gümüş dışında takı takması Hanefi mezhebine göre caiz değildir, haramdır şeklinde rivayeti yapmaktadır.